Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz R K S D iki. Gerçekten şirin ve güzel bir araç olmuş. Rengi de sizin için seçtim, özellikle kırmızıyı, çok daha güzel görünüyor. Şimdi her zaman olduğu gibi çok detaylı bir video olacak. R K S D iki ile ilgili aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsini bu videoda bulacaksınız. Vitesimizi D'ye aldık. Vites seçicimizden buradan ve el frenimiz yok. Ayak frenimiz var. Şu alt tarafta onun detaylarını da göstereceğim. Bakın hemen. Hatta bu arada geri vites, bakın kameramızda kocaman bir burada kameramız var. Geri vitese taktığımızda bakın otomatikman dörtlüler yanıyor. Hemen boşa ve ileriye artık hareket edebiliriz. Oo, direksiyon gerçekten hassas. Bu arada sileceğimizi de bir çalıştıralım burada. Tek bir sileceğimiz var. Tabi bu arada emniyet kemerinde takayım ki, değil mi? Şöyle off konumuna getirelim. Şöyle buradan bir dönelim. Aracı. Direksiyon turu gerçekten iyi. Tam tur attım. Bakın buraya dönüyor mu? Evet arkadaşlar. Küçük bir araçta olmanın faydaları, çok küçücük bir alandan bile çok rahatlıkla dönebiliyorsunuz. Gerçek bir elektrikli araç olmuş. Hiç öyle minik bir araba bu. Nasıl gider mi gitmez mi diye şöyle bir gazlayalım. Oo, efsane güzel gazlıyor. Frenler, frenler de çok iyiymiş arkadaşlar. Araç gerçekten iyi hızlanıyor. Şuradan da bir dönelim ve yerine park edelim ve detaylıca size bu aracı anlatayım. Çok kısa alanda dönebiliyor ya. Çok iyiymiş. Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten detaylarıyla bir elektrikli araç kullandığınızı rahatlıkla hissediyorsunuz. Direksiyonu ben çok beğendim. Çok yumuşak bir direksiyonu var. Hemen şöyle geriye taktık. Geri vites görüyorsunuz. Hemen kameramız buradan açılıyor. Aynalardan burayı rahatlıkla görebiliyoruz. Şöyle bakalım. Evet, bu kadar bir sensör de var. Tamam, bu kadar yeterli. Hemen biraz daha ileri alalım. Şöyle düzleyelim. Hafif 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 gidiyoruz ve tamamdır. Şimdi boşa aldık ve şu alt tarafta hemen bir ayak frenimiz var. Onu da bastık. Aracımızı da stop ettik. Bakın otomatik kapılar açıldı. Araç çalıştığı anda kapılar kilitleniyor. Şimdi aracın dışına çıkalım ve detayları anlatalım. Alt tarafta gümüş detaylar var. Bakın ön panjurumuzda elektrikli bir araçta panjura çok ihtiyaç olmuyor ama yine buraya bir panjur eklenerek orada yine parlak siyah ve krom detaylar kullanılmış durumda. Burada R K S D iki'de arkadaşlar lityum iyon bataryalar var. Yani bilindiğimiz elektrikli araçlarda kullanılan lityum iyon bataryalardan araçta mevcut ve bunun soğutma sisteminin burada radyatörünü görüyoruz ön tarafta. yüz kırk beş altmış R on üç ebatında alaşımlı jantlarla geliyor ve MacPherson tipi helezon yaylar var. Konfor olarak da gerçekten iyi olduğunu söylemek lazım. Şaseyi görüyorsunuz arkadaşlar, ön tarafa doğru geliyor. Ön tamponun içerisinde de koruma demirleri bu araçta mevcut durumda. Şimdi arka tarafa doğru gelelim. Buradaki özelliğimizde bakın arka tarafta da disk fren sistemi kullanılmış. Dört tekerlekten disk frenler var. Normalde katalog verilerinde arka tarafta on dört jant görünüyor ama aracın üzerinde dört tekerde arkadaşlar yüz kırk beş altmış on üç ebatında. Onu da söylemiş olayım. Burada izolasyon malzemeleri de kullanılmış. Bakın buradaki helezon yayları da görebiliyorsunuz. Şöyle detayları. Bu araç iki kişilik. Arka tarafta bagajımız var. Ve farklı bir oturma pozisyonu var. Diğer modelleri biliyorsunuz üç kişilik olarak gelmişti. M beş ve diğer model A bir arkadaşlar. Onunla şoför önde tek başına oturuyordu. Diğer iki yolcu arka tarafta oturuyorlardı. Burada ise iki yolcu yan yana oturur pozisyonda arkadaşlar tasarlanmış. Arka tasarım da yine ön tasarım gibi bence gayet şık yapılmış. Burada iki gözlü park sensörümüz mevcut. Alt tarafta da arka sis farlarımız yanıyor. Bakın led olarak onları da görebiliyorsunuz. Burada dörtlülerimiz, yine park lambalarımız, fren lambalarımız alt tarafta. Üçüncü fren lambamız da üst tarafta. Hemen bagajımızı da bir göstereyim. Bakın kameramız burada. Şöyle bagajı yukarı doğru açıyoruz. Bu büyüklükteki bir araçtan belki de beklenmeyecek büyüklükte bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. Burada iki yüz litrenin üzerinde bir hacim var arkadaşlar. Hemen bagaj pandizotumuz da var. A V M'lerdeki şarj istasyonlarında şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. İlla ki ev elektriğiyle şarj etmek zorunda değilsiniz. Öyle de bir özelliğimiz var. Gerçek bir elektrikli araç gibi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Detaylarına girelim. Üst tarafta hemen yine aerodinamik yapıyı arttırmak için böyle bir kavisli bir tavan arkadaşlar şekli yapılmış. Belki de tek kusuru olarak araçta sunroof mevcut değil. Çünkü M beş ve A iki'de cam tavan vardı. Hem de açılabiliyordu. Bu araçta açılmıyor. Belki de gerek de yok. Çünkü ön camımız tasarımdan dolayı bayağı bir öne doğru geliyor. Burada da çok fazla bir alanda kalmıyor. Belki de ihtiyaç da aslında duymuyorsunuz. Çünkü şoför de biraz ileride konumlandırılı gibi, aslında şu Citroen'in modelleri gibi ön cam biraz daha sunroofmuş gibi biraz etki yaratıyor. Şöyle diğer tarafına doğru ben döneyim.
Yanda da bir bakın reflektörlerimiz var hemen çamurluğun üzerinde. Aracın genel hatlarını, genel görüntüsünü de şöyle hep beraber bir görelim. Büyük bir tek sileceğimiz var. Camı zaten küçük olduğu için rahatlıkla silebiliyor. Şarj yeri ön çamurluğun üzerine konumlandırılmış durumda. Hemen bu kapağı açtığınızda bakın burada soket yerimizi görüyoruz. Minik D ikimizin hemen içine doğru gelelim. Bakın kapı kolumuz bile aracın bu şirinliğine uyum sağlayacak şekilde tasarlanmış arkadaşlar. Gayet güzel. Gövde rengiyle aynı renkte bakın kuşaklara sahip olan deri koltuklarımız var. Gerçekten güzelmiş arkadaşlar bu koltuklar. Bakın kafalıklarını da size böyle göstereyim. Sportif bir koltuk, yanal destekleri de gayet güzel. Ve şu kapı detaylarımızdan başlayalım. Önce kapıda elimizi temas edeceğimiz, dirseğimizi koyacağımız yerlerde yine koltuklardaki kumaştan, yani deri kaplı olarak yapılmış arkadaşlar. Parlak siyah malzemeler var ve yine buralarda gördüğünüz gibi kırmızı detaylar var. Kapı açıldığından arkadan gelenlerin fark edebilmesi için kedi göz reflektörlerimiz de yine kapıya konumlandırılmış. Hoparlörümüz burada. Merkezi kilit ve gördüğünüz gibi yine krom detaylı kapı açma kollarımız burada. Parlak siyah malzemeler aracın içerisinde de konumlandırılmış ve havalandırma menfezlerimiz de gördüğünüz gibi. Burada bakın vites seçicimiz hemen orta tarafta konumlandırılmış. Geri, boş ve ileri arkadaşlar. Çok fazla vitese gerek yok. üç tane vitesimiz var. Hemen burada bir gözümüz var. Saklama alanlarımız burada. Orta tarafta gördüğünüz gibi burada bir çakmaklığımız var. Yine burada ufak bir eşya gözümüz mevcut durumda. Arada gördüğünüz gibi el frenimiz yok. El frenimiz nerede? Hemen şöyle araya bakarsak iki pedal ve köşede bir pedal daha var. Bakın orada ayak frenimiz var. Bir kere basıyorsunuz frenliyor. Tekrar bastığınızda da geri çıkıyor arkadaşlar. Frenden ayrılıyor. Onu da ne yapayım? Hemen diğer tarafa geçeyim. Onun detayını ben size bir göstereyim. Şöyle arka tarafa doğru gelelim. Hem de bu açıdan da rahatlıkla bir görmüş olun. Pedalların sol tarafında küçük bir orada ayak frenimiz var. El freni olarak orayı kullanıyoruz. Böyle kapıdaki bir detayı size göstereyim. Bakın orada bir kol çak var arkadaşlar. Kapıyı açıp kapatabilmek için, ama burada bir avucumuzda parmaklarımızla açıp kapatacağımız buraya bir kapı dizaynı yapılmış durumda. Parlak siyah malzemeler yine burada detayları da var. Burada cam iptal tuşumuz da mevcut durumda. Yine deri kaplı arkadaşlar buralar ve büyük bir gözümüz var burada. Eşya saklama gözü gayet güzel olmuş. Burada dikkatimi çeken tuşlar bakın biraz Toyota vari arkadaşlar. Buradaki ayna ayarlarımız elektrikli olarak yapılıyor ve manuel olarak da far yükseklik ayarımızı yapıyoruz. Burada bir saklama gözümüz var ve kadife olarak kaplanmış durumda. Direksiyonumuzun yükseklik ayarı buradan yapabiliyoruz. Derinlik ayarı var mı onda bir bakalım. Sadece yükseklik ayarı var arkadaşlar. Bu da yeterli zaten, rahat bir oturma pozisyonu var.
Yükseklik ayarını buradan yapıyoruz. Hemen size ben anahtarını da göstereyim. Burada bakın bir B M W vari bir anahtarımız var ki gayet güzel arkadaşlar. Çok da kaliteli hissettiriyor. Arkasında R K S yazıyor. Hemen şöyle ters tutuyormuşum. Bunu da gördünüz. İçeride dikkatimi çeken bir durum var. Onu hemen size bir göstereyim. Bakın pedallar çok hafif bir şekilde arkadaşlar, tam direksiyon altında değil. Hafif şekilde biraz daha sağa doğru konumlandırılmış durumda. Rahatsız ediyor mu? Değil ama hafiften bir sağ tarafta. Bu bir zaten tek ayak kullanıyorsunuz. Aslında kolaylık da sağlıyor olabilir. Evet, zaten sadece tek ayak kullanıyoruz. Değil mi? Tam ortadayken, düz pozisyondayken frene basıyoruz. Doğru, mantıklı. Böyle biraz daha kolay oluyor gibi. Burada arkadaşlar start stop tuşumuzda çalıştırıyoruz. Hemen böyle bizi bir karşıladı. Bakın buradaki detayları görüyorum. Mod tuşumuz var. Mod tuşuna bastığımızda herhangi bir şey oluyor mu? Buradan o hemen müziğe geçti. Müziğe geçmi. Şimdi buradan radyo menülerine, ekran menülerine bir bakalım neler varmış. Burada bir tabii ki bir Android bir sistem var. İngilizce arkadaşlar. YouTube, Google, navigasyon, birçok özellik burada var. Bir Android sistem bu araca eklenmiş durumda. İnternet bağlantısı isteyebilir. Telefon bağlandığı zaman buradan bir YouTube'a girilebilir. Video, klip, herhangi bir şey buradan seyredilebilir. Bakın zaten burada bir klip görüyoruz şu anda. Buradan bir çıkalım. Bluetooth, burada da genel ayarlar, ses ayarları gibi ayarlar var. Bunu da kaydırabiliyoruz. Bunu kapat, nasıl kapatacağız onu bilmiyorum. Neyse, bunu komple ha, şöyle üzerine tıkladığımız zaman şurada çarpısı. Evet, bunu kapattık. Araç hızı, araçla ilgili bilgileri buradan, buradan ha, navigasyon bilgileri çıkıyor. Buradan kapatalım. Ses, tarih. Şuraya bakalım. Buradan da genel Android bilgileri çıkıyor arkadaşlar. Şu an aracımız çalışır durumda. Klimamız mevcut ve fan ayarımız açarsak sesi de gelmeye başladı. Hemen şöyle kapatalım. Bayağı da kuvvetli bir şekilde arkadaşlar çalışıyor. Torpido gözümüz var mı? Torpido gözümüz yok ama kapıdaki bu cepler bir torpido gözü görevini görüyor. O işlevi görüyor. Burada bir U S B giriş var ve bir tane kart girişi var. Burada karttan arkadaşlar buradaki medya ekranından video seyredebiliyoruz. Burada bir kapaklı gözümüz var. Bu güzel bir detay olmuş. Bir bardaklığın olması yine güzel detaylardan. Arka tarafı doğru da burada da bir eşya saklama gözü var. Bu alt tarafın boş olması ve burada bir el freni olmaması da buradaki kullanışlılığı arttırmış. Burada bir kolçak olsa mıydı? Belki de çok daha güzel olabilirdi.
O da bir e, detay olarak söyleyebiliriz. Emniyet kemeri uyarılarımızı gördünüz, test sürüşü esnasında uyarı verdi. Emniyet kemerini takmamızı istedi. Aracımızda hava yastığı mevcut değil. Bu araç motosiklet olarak geçiyor. Motosiklet olarak ruhsatlanıyor. Yani M T V'nizi, bütün vergilerinizi motosiklet olarak kullanıyorsunuz. Bu kollar da arkadaşlar Toyota'dan alınma gibi, Toyota'nın diğer araçlarına benziyor. Oturuş pozisyonumu ben size bir göstereyim. Koltukların yanal destekleri gayet iyi. Böyle bir araç için bence yeterli bir koltuk dizaynı ve yanal desteği var. R K S D ikide yüz yirmi amper on sekiz kilowattlık bir lityum bataryamız var. Ve dokuz nokta altı kilowattlıkta bir motorumuz var. Bu motor bu aracı seksen kilometre hıza kadar çıkarıyor. yüz yirmi ile yüz elli kilometre arasında bir menzil sunuyor. Çocuk kilidi kaldırıldığında hız olarak yüz kilometrenin üzerine de çıkabiliyormuş. Hatta yüz yedi kilometreyi bile görülen, görenler olmuş. dört ve altı saat arasında şarj olabiliyor. Trafiğe de çıkabiliyor. Dediğim gibi bir elektrikli motosiklet olarak ruhsatlanıyor. Dijital klima, ön arka disk frenler araçta standart olarak geliyor. Alaşımlı jantlarımız da var. Uzunluğumuz iki bin sekiz yüz on bir milimetre. Neredeyse üç metreye yakın bir uzunluk var. bin dört yüz doksan dokuz milimetrelik bir genişliğimiz var. bir buçuk metrede buna diyelim. üç metre uzunluk, bir buçuk metre genişlik. Yani neredeyse böyle <laughs> enle boy böyle birbirinin yarısı kadar. bin beş yüz elli beş milimetrelik yükseklik var. bin yedi yüz altmış beş milimetrelik de dingil mesafesi var ki dingil mesafesinin arkadaşlar iç yaşam alanı olan etkisini de rahatlıkla görebiliyoruz. Gerçekten burada yaşanılacak bir alan bize sunuyor. R K S D ikinin şu an iki yüz doksan dokuz bin liralık bir fiyat etiketi var. D iki ile ilgili düşünceleriniz neler arkadaşlar? Onu yazabilirsiniz. Bence gerçek bir elektrikli araç olmuş. Rakiplerinden de pek de bir geri kalır tarafı kalmamış arkadaşlar. R K S'nin belki de en iyi, en, e, kuvvetli motoru, en uzun menzilli aracı arkadaşlar D iki. D iki ile ilgili yorumlarınızı yine alt tarafa bırakabilirsiniz. Düşünceleriniz neler, onları da merak ediyorum. Elektrikli, bu minik elektrikli araçlar günden güne çoğalıyor ve rekabet iyice kızışmaya başlıyor. Belki de ülkemizde bildiğiniz gibi çok da A sınıfı araç yok. Aslında bu araçlar da bu A sınıfı araçların yerine de konumlanmış durumda gibi görünüyor. Hemen gidiyoruz. R P M olarak da gösteriyor güç şu an. Bakın burada göstergede güç olarak da gösteriyor. Kilowatt olarak da gösteriyor arkadaşlar. Kaç devirde gittiğimizde burada rahatlıkla görebiliyoruz. Şöyle bir ufak bir dönelim. Tekrar şuraya bir park edelim aracı. Şu direksiyon hissiyatı gerçekten güzelmiş ve çok dar alanda rahatlıkla dönebiliyoruz. Bu kullanım olarak çok pratik arkadaşlar. Şöyle yerine ben bu aracı bir park edeyim hemen. Tekrar bunun da detaylarını görmüş olduk.
Hemen şuradan geri vitese alalım. Dörtlülerimiz yandı. Geri geri yerimize girelim. Şöyle, evet. Hemen kameradan da rahatlıkla burayı görebiliyoruz. Müsaade ederlerse şöyle yavaş yavaş. Çok hafif de bunu gidebiliyorsunuz. Bu gaz ayarında çok rahatlıkla yapılabiliyor. Hemen stop moduna aldık. Hemen ayak frenine basın diye de bizi uyarıyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone değilseniz de tabii ki abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.